Kolay gelsin.
Zuhal abla çıkabilir miyim ben?
Kaç oldu saat? Oo, bayağı olmuş. Çık tabii çık. Ben de çıkarım zaten birazdan.
Erken değil mi?
Erken de... Boğaz'a gideceğiz Akif'le beraber.
Ya.
Sen eve mi?
Evet tabii. Nereye olur başka?
Aman be! Hayat mı be seninki de Allah aşkına? Turşu oldun kızım o evde sen turşu.
Aman abla, ben istiyor muyum sanıyorsun?
Neyse canım. Son adımız ayartıcı Zuhal'e çıkıyor. Neme lazım?
Yok abla, estağfurullah.
Öyle canım öyle. Ayol insan biraz yer gök görür. Hani sokağa çıkar biraz. Nasıl derler, sosyalleşir.
Doğru valla.
Kız şu sendeki sima. Şu kaş göz bende olacak. Vallahi şu anda Gülben'in yerinde ben vardım ben. Aha da sana yemin.
İyi de abla, yani...
E bana düşmez tabii ama biraz göster dişini be kızım. Bak yarın otuza merdiven dayayınca sen borazan çalsan kim dinler?
Neyse abla, geç kalmayayım ben. İhtiyaç olursa çağır beni, olur mu?
Tamam tamam. Hadi bakalım. Buraya geliyor garip. Ne yapsın? Arada pedikür falan yapıyor işte. Krem kokusuna bile bayılıyor bu. Pek teşne anam, pek. <laughs>
Dilek nerede hanım?
Gelmek üzeredir. Birazdan gelir.
Ya saat kaç olmuş be hanım? Babadan sonra eve mi gelir kız çocuğu?
Canım anca çıkmıştır Zuhal'in oradan.
Yine oraya mı gitti o? Bak hanım, o kadını hiç gözüm tutmuyor. Kızın zırt pırt oraya gitmesi de fena halde midemi bulandırıyor ona göre.
Biliyorum Şaban Bey, biliyorum da sık boğaz edince de iyice zıvanadan çıkıyor. Biliyorsun kızın huyunu.
İş mi canım? Git sen el alemin kadınlarının ayak tırnaklarıyla uğraş. Sanki bu evde ekmek yok.
Vallahi kırk kere söyledim. Sen gene neyse. Benim bütün gün başımda bu. Bütün gün.
Heh, geldi işte.
Neredesin kızım sen?
Üf, ne var be anne? Ne zaman dışarı çıksam öyle panik panik, sanki gurbete gitmiş gibi. Geldim işte.
Ayol sorulmayacak mı yani? Delinin zoruna bak.
Sorulmayacak anne, sorulmayacak.
Ne oluyor hanımefendi?
Yok bir şey.
Annen senin odalığın değil, anladın mı? Bağıramazsın ona öyle. Tövbe tövbe. Hadi şu yemeği yiyelim ya. Akşam akşam günah sokmayın adamı.
Hanım, ya şuna bir şey söyle Allah aşkına. Dilek! Dilek! Kızım şunu kapatsan da biraz konuşsak, sohbet etsek.
Ay ne konuşacağız baba ya?
E kızım akşamdan beri öyle bangır bangır. Kafamız şişti ya.
Sadece bu var baba. Bunu da mı kapatacağız yani?
Ne demek sadece bu var kızım? Ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Yalan mı baba? Şu uyuz evde dört duvar arasında sen, ben, bizim oğlan.
O uyuz ev dediğin şey için ben yirmi beş yılımı verdim. yirmi beş yıl!
O senin sorunun baba.
Ben şimdi gösteririm sana sorunu edepsiz!
Dur Şaban, dur.
Hayatının yarısını ayna karşısında geçiriyorsun ama... Ama yine de çirkinsin.
Günaydın.
Hoş geldin oğlum. Girsene.
Yok. Eğer Dilek hazırsa çıkalım biz.
Dilek, bak Halil geldi.
Şey, bu size.
Niye zahmet ettin evladım? Annem baban nasıllar?
Selam söylediler size.
Sağ olsunlar, sen de selam söyle.
Baş üstüne. Günaydın.
Gidelim hadi.
Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Neyin var senin?
Aman anlayacak mısın sanki?
Ne biçim laf o öyle Dilek? Ben senin nişanlınım.
Hep aynı şey değil mi? Yarım kilo baklava, aynı gömlek sırtında. Çal kapıyı, annemlerin selamı vardı, çık dışarı. Sonra pis pis bardaklarda çaylar, aptal sinemalar falan filan. Üf, öf.
İyi ama...
Ruhum daralıyor, tamam mı? Ruhum.
Dilek anlamıyorum. Bir sorun mu var?
Yok bir şey.
Zam aldım biliyor musun?
Öyle mi?
Patron tutuyor beni. Düğün için de e, bir hediyemiz olur artık dedi geçen gün.
Ne aldın Halil? üç yüz elliden dört yüze mi çıktı?
Dilek.
Ay kalkalım hadi, öf!
Ay üstüme iyilik sağlık. Kızım sen delirdin mi? Oyuncak mı sanıyorsun bu işleri?
Öldüremedin beni değil mi kızım? Öldüremedin!
Ayol çocukla konuştun ettin. Bana dünürcü gelecekler, benim de rızam var dedin. Biz senin ağzına uyduk, o kadar masraf, mihnet, nişan taktık. E şimdi ne halt etmeye gelip de?
Anlaşamıyorum anne, tamam mı? Elektriğim uymuyor.
Başlatma elektriğinden be. Deli misin sen?
Ben şu aşamada evlenip de hayatımı karartamam baba.
Aşama mı?
Sen neyin peşindesin? Ne geçiyor aklından?
Ben şansımı deneyeceğim, tamam mı?
Ne şansı be?
Fiziğim güzel. Hatta sesim bile idare eder.
Ee?
Bana engel olmayın baba.
Sana tek bir fiske bile vurmadım. Gözünün üstünde kaşın var demedim. Okumadın, ses etmedim. Sen şimdi... Sen... Sen...
Şaban, Şaban ne oldu sana? Şaban çabuk su getir. Şaban, Şaban kendine gel ne olur. Şaban, Şaban bak bana. Şaban lütfen. İyi misin? Şaban kendine gel.
Hah şöyle. <laughs> İçelim karşılıklı.
Zahmet oldu abla.
Aa, ne oldu babana anlatmadın?
Aman ne olacak işte. Dün öyle birdenbire kalbim malbim dedi. Apar topar taşıdık hastaneye.
Ee, ne olmuş yani?
Kalp. Sıkışma olmuş da bilmem neymiş de bakıyorlar işte.
Hastanede mi şimdi?
Hı hı.
Yaşlandıkça çocuk gibi nazlanırlar işte, ne yapacaksın? Ne oldu yavrum? Niye öyle birdenbire?
Artık bunaldım Zuhal abla. Sanki ben hissediyorum biliyor musun? Ben buralarda kalacak, çürüyecek kız değilim.
Ha şunu bileydin. <laughs> Ben bunu söyleye söyleye dilimde tüy bitti kızım, tüy.
Mızmız bir anne, ikide bir başımda nutuk çeken bir baba, bir de yetmezmiş gibi sarsak bir nişanlım var.
Ayol at yüzüğü gitsin. Düşündüğün şeye bak. Nikah bozmuyorsun ya. Hı.
Galiba öyle yapacağım.
Hı. Yak bakalım bir tane, boş ver.
Ben içmem abla.
Aa, kız ağzına mı yapışacak, iç iç. Galiba tam sana göre bir fırsat var ama. Bilmem ki ne düşünürsün.
Fırsat mı? Nasıl yani?
Bak, bir yarışma varmış. Benimki var ya kız, hani şu yeşil gözlü çocuk.
Evet.
İşte o anlattı. Yarışma varmış bir tane, hani şu büyük otellerde yapılanlardan.
Güzellik yarışması mı?
Evet, bak şimdi.
Ne işin var senin burada?
Abla annem çağırıyor seni.
Öf, ne yapacakmış beni?
Babamı hastaneden almaya gideceğiz de ablan da gelsin dedi.
İşim var benim. Siz gidin.
Ama
Git dedim işte. Ne o öyle düğün alayı gibi? Gelemem ben. Hadi bir şey konuşuyoruz.
Yarışmayı anlatıyordun abla.
Heh, bak şimdi. Dört tane fotoğraf lazım. Ama öyle bildiğin fotoğraflardan değil.
Kız sen benim yüreğime mi indireceksin? Ne demek çıplak fotoğraf?
Çıplak değil anne. Mayolu, mayolu.
Ha, Dilek, baban içeride hasta yatıyor. Yarın ne olacağımız belli değil. Senin söylediklerini kulağın duyuyor mu?
Benim turşumu kuramayacaksın anne. Ben kararlıyım.
Şu dediklerini babana söylesem o saat iner yüreğine. Vallahi ölür adamcağız.
Beni tehdit etme anne.
Bana bak. Eğer o dediğin haltı yersen hem vallahi hem billahi anan olmam senin. Kızım diye taç sararım kucağıma. Aha sana ant verdim. Var gerisini sen düşün artık.
Çok da umurumdaydı.
Aa!
Gel gel.
<laughs> Kız?
Gidiyorum abla.
Ay ölümü gör. Gerçekten mi kız? <laughs> Ay vallahi helal olsun sana. <laughs> Acaba cesaret edebilir mi diyordum ama. Yaman kız mısın be vallahi.
Bakalım işte.
Bana bak. Orada öyle kasma kendini, tamam mı? Böyle mahalle kuşu gibi durma. Ne derlerse yap.
Hı hı.
Bakma sen, herkes bir bedel öder. E gerekirse sen de ödeyeceksin. Gocunma hiç. Hadi bakalım, geç kalma.
Hoşça kal abla.
Ha Dilek. Paran falan var mı sormadım ama.
Sağ ol abla.
Hadi bakalım. Hmm.
Ne oldu?
Sana sormalı.
Ne soracaksınız bana?
Bunu göndermişsin de Dilek.
Ne olmuş göndermişsem?
İyi ama ne demek şimdi bu? Konuşmadan etmeden.
Çok açık değil mi? O yüzük senindi. Ve ben artık onu istemiyorum.
Bunda da bir hayır var. Belki bir felaketin eşiğinden döndüm. Nerelerden geldiğini düşünürsek beni Allah korudu.
Ben hayatım boyunca böyle aşağılanmadım. Eğer bana deseydin ki, baba anlaşamadım, usulü dairesinde razı olurdum. Ama elinde çıplak fotoğraflarla bilmem ne kepazeliğinden dönüyorsan eve, o kepazelikten dönüyorsan, o rezillikten ben sana ne diyeyim ha? Ne diyeyim ben sana? Sana defol git demeyeceğim. Kovmayacağım seni. Çünkü senin aklını çelen o leş kargalarının aradığı da tam bu. Kovmayacağım seni. Defol odana. Gözüm görmesin seni. Defol!
Dilek! Dilek! Gel gel, gel. <laughs> Ay kız sen ne yapmışsın öyle? Efsunlamışsın vallahi adamları ha? <laughs> Akif söyledi. Cem Bey varmış orada organizasyonda.
Hı.
Bu kız kesin ilk üçte demiş bizimkine.
Ya.
Ya. Sonra demiş ki, yahu çok etkilendim. Beraber bir yemek desem kabul eder mi acaba demiş. Vallahi ben de bir sorarım dedim. Ne dersin kız, ayarlayayım mı?
Şey, bilmem ki.
Ha, şapşallığı bırak. Fırsat bu fırsat.
Hı hı.
Hı hı. Hmm.
Abla.
Ha.
Abla bizi bırakıp gitmezsin değil mi?
Ay ne olur sanki gidersen?
Abla.
Ne var?
Yok bir şey.
Ee, bir kahve daha alır mısınız Cem Bey?
Nerede kaldı bu canım?
Aa, şimdi gelir şimdi. Süsleniyordur muhakkak. Hı hı. Hah, geldi. Vallahi Cem Bey, tam göz açılmamış sığırcık yavrusu bu tam. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Efendim tanıştırayım. Dilek, Cem Bey.
Memnun oldum.
Dur dur. Şu arabayı izleyebilir miyiz?
Paran var mı para?
Var var, çabuk.
Niye buraya geldik?
İçeride devam ederiz. Buyurun.
Ben yemeğe çıkacağımızı sanıyordum.
Anlat şuna, içeri getir.
Hayır, ben gelmeyeceğim.
Hadi. Uzatma da beni izle hadi.
Hayır. Aa, hayır. Hayır, ne yapıyorsunuz?
Bu açtı mı gözünü? Açtı mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.